Hiper Zeka'dan herkese merhabalar. Metin Hoca'dasın. Şu an konumuz Lider Türkiye ve popüler kültür. Şimdi babacım, ödevlerini yaptığını düşünüyorum. Artık son konu. Bu konudan sonra son bir videomuz olacak. O da yeni nesil soru çözümü olacak. Ee, hatta yeni nesil soru çözümünü ne yapalım biliyor musunuz? Bu videoyla birleştirelim. Doğru mu? Birleştirelim, ondan sonra altıncı sınıfa veda edelim. Ayrı bir video halinde olmasın. Ee, en azından ben de güzel bir şekilde veda etmiş olurum sana. Gel bakalım seninle hemen şu Lider Türkiye konusunu işleyelim. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Şu an buruk bir şeyle, şey, tarzda anlatacağım. Çünkü sizinle muah, muah vedalaşacağız. Gel bakalım hemen konumuzu öğrenelim, sonra konuşuruz. Sorumuzu da çözelim. Ödevlerinizi de vereyim. Artık noktalayayım. Şimdi ülkemiz hem dünya üzerinde hem de bulunduğu konum itibariyle önemli bir jeopolitik konuma sahip. Şimdi jeopolitik konum nedir? Ee, bir ülkenin bulunduğu coğrafi konumunun siyasete yapmış olduğu, ülkeye kattığı değer, verdiği önemdir. Ee, şimdi burada ülkemizin jeopolitik olarak önemli bir konumda olmasının temel e, sonucu dünyada ve bölgesinde lider bir konuma gelmesidir. Şimdi Türkiye'nin komşu ülkelerle ve diğer ülkelerle olan ekonomik, siyasi ve kültürel ilişkilerin olumlu yönde etkilendiğini söyleyebiliriz. Asya ve Avrupa kıtaları arasında doğal bir köprü konumunda e, ülkemiz, e, İstanbul ve Çanakkale Boğazı gibi stratejik öneme sahip e, boğazlara sahip. Tamam mı abicim? E, diğer taraftan petrol ve doğal gaz bakımından Orta Doğu ve Kafkas ülkelerine yakın. Komşuyuz biz onlarla. Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara gibi üç tarafımız denizlerle çevrili. Yani dünyanın kalbi diyebiliriz Türkiye için. E, diğer taraftan e, ülkemiz dünyanın zengin e, yeraltı kaynaklarına da sahip. İşte bor madenini örnek vereyim. Demir, linyit, yeraltı kaynakları bakımından da e, çeşitli e, lig var diyebiliriz. Ülkemiz bölgedeki enerji kaynakları bakımından en zengin olan Rusya ile deniz komşusudur. Tabi diğer taraftan zengin enerji kaynakları sahip Hazar bölgesine de komşudur. Peki bu neye yol açıyor? Bu bölgedeki enerji kaynakları Avrupa'ya taşınırken, farklı ülkelere pazarlanırken ülkemiz üzerinden geçen petrol ya da doğalgaz boru hatları projeleri gerçekleştirilmiş. Bakü-Tiflis-Ceyhan Ham Petrol Boru Hattı projesi, Mavi Akım Doğalgaz Boru Hattı projesi, Kerkük-Ceyhan Petrol Boru Hattı projesi. Bunlar ülkemizin değerini arttırmıştır. Ayrıca son zamanlarda bulunan ve ülkemizdeki vatandaşlara ocaklarda kullanılan gazın ücretsiz bir şekilde verilmesi, Karadeniz gazından bahsediyorum. Karadeniz gazının bulunması, Akdeniz'de petrol ve gaz arama çalışmalarının devam etmesi ülkemizin stratejik ve jeopolitik önemini arttırmaktadır.
Şimdi bu enerji hatları ülkemiz üzerinden geçtiği için ülkemiz ekonomik ve siyasi olarak güç kazanmıştır. Yani ülkemiz olmasa ta nereden çevirecek, dünya kadar masraf ve pazarlayamayacak. Dolayısıyla ülkemizin jeopolitik olarak önemli bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Mesela insan, günümüzde insanları ilgilendiren sorunlar var. Tüm ülkeleri ilgilendiren bir hal almıştır bu sorunlar. Bu sorunları çözmek için ekonomik, siyasi, askeri ve dini alanlarda uluslararası teşkilatlar kurulmuş. Mesela buna neye örnek verebiliriz? Askeri alanda NATO, ondan sonra siyasi anlamda Birleşmiş Milletler, e, dini anlamda İslam İşbirliği Teşkilatı, ekonomik anlamda Avrupalıların kendi arasında kurmuş olduğu Avrupa Birliği, O E C D gibi e, birçok teşkilat var. Bunlar yedinci sınıf konusudur. yedinci sınıfta göreceksiniz detaylı bir şekilde, onun için burada detay vermiyoruz. Ülkemizin tabi jeopolitik ve coğrafi olarak önemli bir konumda bulunması ülkemizin dünya, dünya siyasetinde önemli bir rol oynamasında etkili. Diğer taraftan mesela günümüzde devam eden Afgan mülteciler, Suriye mülteciler ve sığınmacıları sorunu. E, bu sorunlar için, bu savaşın durması için, iç savaşın son bulması için ülkemiz hem Rusya'yla hem İran'la hem Amerika Birleşik Devletleri'yle önemli görüşmeler yapmıştır. Ve burada da hep lider konumdadır diyebiliriz. Şimdi mesela diğer taraftan ülkemizle ilgili şunu söyleyebiliriz. NATO ve Birleşmiş Milletler bünyesinde dünyanın farklı bölgelerinde terör örgütleriyle mücadele etmek için askeri birlikler göndererek dünya barış ve huzurunun sağlanmasına da katkı sağladığını söyleyebiliriz. Yani bak şöyle özetleyecek olursam, petrol bakımından, doğalgaz bakımından zengin ülkelere komşu, o doğalgaz ve petroller ülkemiz üzerinden Avrupa'ya pazarlandığı için stratejik bir öneme sahip. Ee, Asya ve Avrupa kıtası arasında doğal bir köprü konumunda İstanbul ve Çanakkale boğazları var. İkinci jeopolitik konumunu arttıran stratejik bir nokta burası. Diğer taraftan birçok uluslararası teşkilata üye, askeri birlikler gönderiyor. Dünya barış ve huzuruna katkı sağlıyor. Bu da stratejik önemini arttırıyor. Diğer taraftan farklı ülkelerle siyasi, ekonomik, askeri işbirliği kurduğu için yine stratejik bir öneme sahip. Yani ülkemizin dünyada ve bölgesinde lider olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'ye beklenendir diye bir kavram var, konu başlığı var. Türkiye her, hakikaten beklenendir yani. Nerede bir savaş olsa, nerede bir zulüm olsa herkes gözünü Türkiye, Türkiye çözer gözüyle bakıyor. Çok şükür böyle bir milletiz. Evet, şimdi popüler kültür diye bir konumuz var. Population, popüler. Ne demek popüler kültür? Belli bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen, hızlı tüketilen kültürel öğelerin tamamına biz popüler kültür diyoruz. Örnek vereyim ben sana. Şu an çok basit bir örnek vereceğim. Sosyal medyadaki müzikte akımlar. Bu popüler kültürdür. Hızlı üretiliyor, hızlı tüketiliyor, hemen ortadan kalkıyor. Ya bir ara selfie diye bir kavram çıktı. Artık herkes mesela <laughs> ön kameradan selfie. Bu bir akımdır. İşte mesela Starbucks. Bu içme kültüründe bir popüler kültürdür. Fast food bir popüler kültürdür. Hızlı üretiliyor, hızlı tüketiliyor. Şimdi kalite kitleleri farkında olmadan etkisi altına alabilir.
Toplumu sürekli tüketime yönlendirir. Mesela medya bunu çok destekler. Televizyonlar. Bir tane işte atıyorum gözlük reklamı çıkıyor. Herkes gidip ondan alıyor. Bir ara hatırlıyor musunuz? Stres çarkı vardı. Stres çarkı. Herkes alıyordu. Çeviriyordu böyle. Ne oluyor ya? Bir de iki tane mıknatıslı şey vardı. Hava, havaya atıyordum böyle. Cız yapışıyordu böyle, eline alıyordum. Nerede onlar? Bak hep tükenip gitti. Onlar işte popüler kültürdür. Kitleleri kendine bağımlı hale getirebilir. Milli kültür, bak en önemlisi burası. Milli kültürün bozulmasına yol açabilir. Dilimizi, kıyafetimizi, yaşam tarzımızı, türkülerimizi, yemeklerimizi değiştirebilir. Mesela dinlediğiniz yabancı müziklerin birçoğu popüler kültüre aittir. Senin kültürüne ait değildir. Mesela çocuklar popüler kültürden ve popüler kültür ürünlerinden en çok etkilenen kesimdir. Özellikle sosyal medya, işte internet, genel ağ, televizyon, sinema, spor gibi unsurlar popüler kültürün taşıyıcısıdır. Popüler kültürü ee, en büyük taşıyıcısı medyadır. Tamam mı? Medya. Medya çok destekler bunu. Sosyal medya olur, genel ağ olur, internet olur, televizyon olur, fark etmez. Bir reklam giriyor mesela, herkes gidip o ürünü alıyor. Ya o belli bir dönem için geçerli. Ee, mesela moda dediğin kavram her yıl nasıl giyinmen gerektiğini sana ifade eden salakça bir kavram. Abi bir keten pantolonla bir yaz geçirebilirsin. Bu şey değildir yani. Hani bu benim e, atıyorum Amerika'da bir pantolon çıkmış, alt tarafında taşlar var, bu çok güzel, bundan almalıyım. Kültürüne ait mi? Hayır. Giymiş bir tişört, üstünde büyük bir Amerikan bayrağı var. A B D, Chicago falan yazıyor. Dallas, New York falan yazıyor. Popüler kültür babacığım. Sana git Osmanlı tuğralı kıyafet giy demiyorum. Ama bu popüler kültürdür, onu söyleyeyim sana. Şimdi popüler kültür üreticileri medya aracılığıyla ürettikleri kültür ve ürünleri hedef kitleye pazarlamaya çalışıyorlar. Bunun sonucunda da yeme alışkanlıklarımız, müziklerimiz, oyunlarımız, eğlencelerimiz ve dilimiz değişiyor. M R B, C N M, S L M, N, Ok bay diyoruz. Hadi tamam. M R B, C N M Türkçenin e, kısaltılması. Hadi problem yok orada. Diyor ki ok, buys. Bu senin dilin mi? Değil. Değil yani, senin dilin değil bu. Senin dilin teşekkür ederim. Thank you. Ne oldu şimdi thank you dedin? Ok. Tamam baby diyor. Yarı Türkçe yarı İngilizce diyor. Bir de bunu da söylüyor. Tamam baby. Ağzında geve geve. Yani artık şey geçtim mesela, sosyal medya aracılığıyla mesela bir kavram son zamanlarda ortaya çıkmıştı. Yeto. Yeter yerine yeto diyor. Yeto. Yani ne anlama geliyor bu yeto? Yeter diyemiyor musun? Aa, yeto.
Ama bu böyle olmaz ki. Sen dili bozuyorsun babacığım. Dili bozuyorsun. Sonra da bana söylüyor. Ben konuyu anlatırken dilim takılır. Hocam konuşamadınız, dili bozdunuz. Dili ben bozmuyorum. Ben dile katkı sağlıyorum. Ben Türkçeyi olduğu gibi kullansam var ya, temeliyle kullansam sen şaşırırsın yani. Zaten günlük hayatta kullandığımız kelimelerin birçoğu şey değil ki, Türkçe değil ki. Evin içine git ya, çok uzağa gitme. Antre, koridor, hall. Bunlar ne? Fransızca. Salon. Fransızca. Bir yatak odası Türkçe. O da sanki oda senin değil de yatağınmış gibi. Hani yatağın odası, yatak odası. Böyle düzleştiriyoruz. Biz pratik bir milletiz. Hani kim üretmiş bu isimleri bilmiyorum ama mesela adam herhalde burada bunu üreten adam okey oynuyor böyle kıraathanede, kahvede. Biri gelip diyor ki ya adam Behçet, Behçet abi biz bir şey bulduk. Banyonun içine bir kabin koyuyoruz. Ee, işte orada duş alıyorsun. Duşa kabin. Pratik bak. Behçet abi biz bir şey bulduk. Camları siliyor. Cam sil. Porselenleri temizliyor. Por çöz. Kirleri çözüyor. Kir çöz. Bak ne kadar pratik bir dilimiz var. Değil mi? Yani ben Türkçeyi bozmam. Ama Türkçeyi bozanlar var. Bu popüler kültürdür işte. Popüler kültürün etkisinde kalırsan yemek alışkanlıkları ya. Ya be senin dağ gibi lahmacunun var. Ondan sonra mantın var, kebabın var, dönerin var. Sen gidip diyorsun ki abi yok, bir tane at kesmişler. O atın etini kıyma haline getirmişler. Sana hamburger diye satıyorlar. Sallıyorum şu an. Tamamen. Şimdi sevgili kardeşim, babacığım, annem, yeme alışkanlıklarını popüler kültüre göre ayarlama. Evet yiyebilirsin. Ama alışkanlık haline getirme. Ben de yiyorum, yemiyorum değil. Ben de insanım. Ben de tavuk, aa tavuk tercih ederim ben. Popeyes'e gidip ben de Popeyes bu arada bize kova tavuk gönderirsin herhalde bu videodan sonra diye. Popeyes'e etiketleyin. Metin Hoca reklamınızı yap. Ee, ben de yiyorum ama ben mesela çok tercih etmem. Dil konusunda mesela ben kısaltılmış kelimeleri tercih etmem mesajlaşırken. Ee, televizyonda her gördüğüm şeyi satın almak istemem. Bu kıyafet olur, başka bir şey olur. Yani normal işte Doblocu enişte şeyle giymişim şu an. E, kazağı giymişim. E, öyle yani hani şurada şey yazıyor mu? Dallas, A B D. What is your name? <laughs> My name is Metin Urun. Yok böyle bir şey. Neyse çok uzatmıyorum. Gel bakalım iki soru çözelim senin. Evet, popüler kültürün etkisiyle açılan iş yerlerinin isimlerinde İngilizce kelimeler tercih edilmeye başlandı. Ayrıca kişilerin günlük iletişimlerinde ok, M R B, bye, keep, bro, selam, yeto <laughs> gibi kavramlar yaygınlaştı. Bu durum popüler kültürün aşağıdaki alanlardan hangisinde değişime yol açtığına kanıt olarak gösterilebilir demiş. Ok, bro, keep, bro, selam dildir babacığım. Dil. Dilde değişime yol açıyor. Mü-, yabancı müzik deseydi, yabancı işte atıyorum melodiler deseydi müzikle ilişkilendirebilirdik. Burada yemek, oyun, müzik söz konusu değildir. Bunu çözelim.
Günümüzde insanları ilgilendiren sorunlar ülkelerle sınırlı kalmayıp uluslararası toplumu ve halkları ilgilendirmektedir. Bu durum ülkelerin sorunlar karşısında ortak çözümler üretmesini e, zorunlu hale getirmiştir. Böylece siyasi, ekonomik, kültürel, askeri ve dini alanlarda uluslararası teşkilatlar kurulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daha çok askeri demiş alanda önemli rol oynayan uluslararası kuruluşlara örnek olarak gösterilebilir? Açıklamalarını bilerek yazmadım. Bunların logolarını bilmeniz için söylüyorum. Bazen sorularda bu şekilde çıkar. Biraz da soruyu zorlaştırmak istedim. Birincisi e, Birleşmiş Milletler, Türksoy, İslam İşbirliği Teşkilatı, NATO. Birleşmiş Milletler'in de askeri yönü var ama daha çok askeri dediği için NATO, Kuzey Atlantik Paktı askeri alanda kurulmuş bir kuruluştur. Buradaki iki sorunuz ödevdir. Buradaki ünite pekiştirme etkinliği bir, ünite pekiştirme etkinliği iki ve ünite pekiştirme etkinliği üç ödevinizdir. Ödevini yapıyorsun. Artık gelmene gerek yoktur. Şu soruları çözelim de vedalaşalım sizinle. Ya aslında ne yapalım biliyor musunuz? Bence e, bu videoyu bitireyim. Siz de bu ödevleri yapın. Daha sonra gelin bir tane yeni nesil test çözelim. Size bir tane ödev vereyim. Öyle kapatalım. Şu an e, duygusallaştığım için e, videoda uzatmak istemiyorum. Da bayağı da uzadı zaten. Sonra hocam videolar çok uzun diye yorum yapıyorsunuz. Babacım açıklama kısmına bir göz atmanı tavsiye ediyorum. Seni çok çok seviyorum. Hemen gel yeni nesil soru çözelim. Bir tane de test ödev vereceğim. Sonra da vedalaşalım. Görüşmek üzere.